Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün kalanşo çiçekleri başta olmak üzere ve barış çiçeği, ayrıca evimizde tüm çiçekler için geçerli olan bir vitaminden bahsedeceğim. Evimizdeki tüm çiçeklerin hem köklerini güçlendirecek, hem daha çok çiçek açmasını, bol tomurcuk yapmasını sağlayacak, hem de yeni ektiğimiz filizden çoğalttığımız çiçeklerimizin daha hızlı, daha çabuk gelişmesini, büyümesini sağlayacak bir vitamin. Öncelikle kalanşo çiçeğimden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şu anda iki tane çiçeğimi böyle paylaşmak için yanıma aldım. Biri kalanşo çiçeği, biri de barış çiçeği. İkisine de kısa birazcık değineceğim arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kalanşo çiçeğimizin bakımı için neler yapıyorum? Kalanşo çiçeklerim biliyorsunuz hemen hemen yaz kış çiçek açar. Kışın daha fazla açıyor. Onu söyleyeyim. Kışın her bir yerinden daha çok tomurcuk verip bol bol çiçek açıyor arkadaşlar. Ve daha gür yaprakları oluyor. Bazı kalanşoların yapraklarında yumuşamalar, solgunlaşmalar oluyor. Sonra yapraklarını döküyor. Sadece bir dal kalıyor. Kelleşiyor yani çiçeğimiz, öyle söyleyeyim tabiri caizse. Çiçeğimizin daha bol, taze, güzel yaprakları oluşması için ve bol bol tomurcuk vermesi için bu vitaminimizi uygulayacağız. Çiçeğimizi soğuk yerde, serin yerde muhafaza edelim. Tabii ki de güneş aldıracağız. Tabii ki de gün ışığı aldıracağız. Haftada bir kere su vermemiz yeterlidir. Haftada bir kere su çiçeği tam kıvamında oluyor. Çok fazla su verdiğimiz zaman barış çiçeği suyu sever. Sardunya suyu sever. Ama menekşe, orkide, kalanşo, bu çiçekler, yılbaşı çiçeği, bu çiçekler suyu fazla sevmiyor. Bunları haftada bir kere sulamamız yeterli. Bir de suyu arkadaşlar böyle dinlendirilmiş su verelim. Suyumuzu bekletelim bir gün, iki gün. O suyu sonrasında çiçeklerimize, tüm çiçeklerimize verelim dinlendirilmiş su. Çoğaltımını biliyorsunuz daha önceki videomda yaptım. Bir önceki videomda nasıl çoğalttığımızı, hiçbir şekilde köklendirme yapmadan çoğalttığımızı göstermiştim. Bu şekilde bunları yaptığımız sürece kalanşo çiçeğimiz bizimle uzun yıllar yaşar ve sürekli çiçek açar arkadaşlar, özellikle kışın. Barış çiçeğimize gelince, barış çiçeğimizin yaprakları